Merhabalar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz, önceki videolarda gördüğünüz marul e, tarlasını tamamen boşalttık. Şu tırtırı motorla burayı süreceğiz. E, hemen şöyle marulları e, el arabasına yükledik. Kenara taşıyacağız. Güzellerini seçeceğiz. Akrabalara, eşe, dosta falan vereceğiz. Evet, ben de size köyden bir vlog hazırlayayım dedim. Hemen işe başlıyoruz şimdi. Evet, bir sürü marulumuz oldu. Hemen şuraya indireceğim şimdi bunları. Evet, şimdi biraz bahçeye gezelim. Sonra eşimin yanına gideceğiz. Ben de bir motoru kullanmayı denemek istiyorum. Marullarımızdan şuralarda da var. Bunlar kalacak. Ya bunlar işte yaz boyunca falan iyi kalanları yiyoruz. Zaten e, bunların kimisi çetilden öyle içinden çıkan, kenarlardakiler çetillerden dikilmiş olanlardan. Evet, bahçemiz bu şekilde. Pırasalar burada. Çileklerimiz burada. Güzel gözüküyorlar. Bahçeyi söktük. Boş olan yerleri şimdi sürüyoruz. Buralara domates dikeceğiz, hıta dikeceğiz. Ee, işte yaz bahçesi yapacağız artık. Hemen şöyle seramıza da bir gireyim. Seramız da bayağı su ihtiyacı oluşmuş. Salatalıklarımız bu şekilde. Bugün bir Nisan. Yani bunları dikeli bir ayı geçti artık. Bunları yirmi beş Şubat'ta dikmiştik. Salatalıklarımız bayağı büyüyor. Güzel olduğunu düşünüyorum ben. Yani iyi. Salatalıklar iyi. Domatesler biraz şey, e, güçsüz, cansız. Ama dibini kazıp bir gübre attığımız zaman onların da canlanacağını düşünüyorum. Mesela şu güzel. Güzel bir domates bence. Bunlar da yavaş yavaş büyüyorlar. İdare ediyorlar kendilerini. Annemin çetilleri de şu şekilde. Bunlar patlıcan. Şunlar biber. Onlar da yapraklarını çoğaltmaya başladılar. Bunlar yine patlıcan. Şurada yine biberleri var. Güzel. Şurada da salatalıklar var. Bunlar da yeniden yeniden çıkmaya başladılar. Şu pet bardaklara diktikleri eski tohummuş. Onlar çıkamadı maalesef. Oh, seranın içi çok sıcak. Hava çok güneşli olduğu için aşırı sıcak var yani. Şimdi hemen eşimin yanına doğru gidiyorum. Tırtırı motoru bir deneyeceğim ben de. Ve bu küçük bahçe motoru.
Dön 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 dön. Şimdi ben deniyorum arkadaşlar. Sesim gelmiyor olabilir ama
Sağlam dur sadece.
kamera çekiyor. Evet arkadaşlar. Ben denedim. Biraz denedim, biraz sürebildim ama buraya gelince nedense yere saplandı. Evet arkadaşlar, oradan biraz uzaklaşmak istedim. Ee, çünkü sesi çok fazla. Ee, kamerada çok geldiğini düşünüyorum. Benim sesimi iletmiyordur diye biraz ayrılayım dedim. Hemen şuraları biraz çekeyim. Hem size göstereyim. Bunlar nohutlarımız. Tı, ya şey, el motorunu biraz ben deneyeyim dedim ama e, biraz sürdüm ama bir süre sonra çok çamur olduğu için biraz derine batmaya başladı. Onu da çıkartmakta güçlük çektim. Gücüm yetmedi. Sonra eşime geri verdim. Ama kadınlar da sürebilir. Biraz daha yüzeysel sürülürse sürebileceğini düşünüyorum. Şurada da patatesler var.
Yine kayınvalidem ara ara şuralara marulların çetillerinden dikmiş. Şurada e, ne bezelyeler var. Bezelyeler bayağı büyümüş. Hatta şöyle göstereyim. Tutacak yani yakında. Bunlar bezelyenin şaknası diyorlar buralarda. Şaknaları. Şunlar da ıspanaklarımız. Ispanaklar sonradan bitti. Yağmurlarla falan çok güzel oldular. Ee, bunları da yaza doğru yiyeceğiz. Köye gelince burada çok börek falan yapılıyor. O yüzden güzel oluyor. Burada börekleri yemesi güzel yani. Şunlar çörek otu, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Şunlar da zahterlerimiz. Size yakın zamanda zahter e, videosu çektim zaten. Bu zahter bahçesi kurmakla ilgili video çektim. Görüyorsunuz çok güzel büyümüşler. Tam biçilecek kıvamdalar. Şöyle elimi sürüyorum ki güzel kokuları elime de geçsin diye. Evet. Çok zaten yakın zamanda gelmiştik. Size video çekmiştim. Ama yine de bahçeyi şöyle göstereyim size dedim. Ee, bahçeyi şimdi sürüyoruz artık. Yazlık malzemeleri dikeceğiz. Evet, şu şekilde ilerleyeyim. Eşim mesela buraları sürmüş. Şuralar daha önceden sürülmüş zaten ama gele gide gele gide yeniden sertleşmiş olduğu için şöyle gele gide gele gide yeniden sertleştiği için yeniden sürüyoruz. Evet. Bahçemiz bu şekilde. Ee, bu şeyi de yeni, yeni bu şuradaydı aslında. Hemen şunun devamındaydı. Bu böğürtlenin devamındaydı. Bunu aşağıya aldık. Çünkü buradan geçecek yol bırakmıyordu artık. Aşağı doğru büyüsün diye buraya aldık. O da yeniden ışkınlıyor. Bunlar güzel siyah siyah böğürtlenler veriyor. Nanelerimiz de şöyle ışkınladılar. Evet, durumlar şöyle işte. Bahçemizdeki son durum bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.